Evet, herkese merhaba. Bugün Feridun'la birlikteyiz. Kazlar arkamızda coşuyor. Bir şeyler yapıyor. Günaydın Feridun.
Günaydın.
Bugün neler yapacağız?
Bilmiyorum.
Bugün çok işimiz var. Hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman biz başlayalım. Evet, şimdi Feridun'la kazları aşağıya indireceğiz. Kazlarımız şöyle. Gerçi onlar artık alışmış inmeye. Ha? Ne dersin? İnin bakalım. Ah, bak böyle yavaş yavaş takılsınlar onlar. Diğer tavuklar da inmiş. Bak. Bak nasıl koşturuyorlar. <laughs>
Bizim alanımız diye diyorlar.
Hayır, ondan değil. Koşturmayı aşağıda seviyorlar. Biraz ayaklarını açıyorlar herhalde. Ama orada otlanmayı da seviyorlar. Şimdi bak orada ot yiyorlar. Evet, şimdi yukarıda Aliman ve Yusuf babam hindiyi yakalıyor. Hindileri bizim kümese salacaklar. O yüzden şimdi bu kümesi iptal edeceğimiz için hindiyi yakalayıp oraya götüreceğiz. Tavuklar da mı gidecek? Şimdi ben de içerideyim. Çay yapacağım. Biraz kahvaltı yapacağız. Sonra işlerimize devam edeceğiz. Evet, şimdi şöyle çayımızı demleyelim. Şöyle kahvaltılarımızı hazırladım ama salatalık olmadı. Yani olmadığını fark ettim. Şimdi bahçeye gidip salatalık kontrol yapacağım. Varsa kopartıp yiyeceğiz. Yoksa şansımıza küseceğiz. Evet, şimdi geldim salatalıkların başına. Şurada bir tane salatalık buldum. Bunu alacağım. Bu kahvaltıda bunu yiyeceğiz. Bir tanecik var. O da biraz sararmış gibi ama çıtıra benziyor. Gayet. Evet, düşerim buradan. Gayet çıtır gibi duruyor. Hop. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi ne yapacağız?
Yumurtaları toplayacağız.
Hadi gel gidelim o zaman.
Oo, iki yumurtamızdan hemen topluyoruz ya.
Yo, dört.
Dört mü? Ha, tamam o zaman. O zaman sıkıntı yok. Dört değil.
O zaman toplanabilir.
Aynen.
4 tane mi olmuş? O zaman eve götürelim, koyalım bence bir an önce onları.
Oo, gerçekten 4 tane olmuş.
Oldu tabii ki. Aa, ne sanıyorsun sen Haliman?
Onlardan 3 tane de şimdi 4 olmuş.
Maşallah.
Yani çok az kalmış.
Olsun ya, dolsun. Bir dün ne olduğunu fark ettik. Bıldırcınların alanından küçük bir bıldırcın yumurtası bulduk.
Nereden?
Hatırlamıyor musun? Göktuğ'yla buldunuz ya.
Ha evet.
Evet ama küçük bir bıldırcın yumurtası. Yani Çinlilerin yumurtasıyla neredeyse aynı boyutta. Ama olsun değil mi?
Hı hı.
Evet. Ay. Şimdi buradaki tahtaları Feridun'u aşağıya indireceğiz.
Ben bir tane daha.
Şöyle aldım ben de elime. Oo, Feridun indirmiş bile. Oraya mı koyacakmışız Feridun? Bir tane daha kalmış orada, onu da alacağız. Tamam. Artık genel temizliğe başlamak üzereyiz. Şöyle bu alanı temizliyoruz. Deponun içini temizliyoruz. Yorucu zamanlar. Ama halledeceğiz bir şekilde. Nasıl gidiyor?
İyi. Başım ağrıyor. Birazcık böyle bir gidip. Ama küçük küçük bir şeyler yapıyor.
Neden?
He? Bilmiyorum, herhalde hanımefendinin vantilatörü bana dokundu da ondan.
<laughs> Ama çok sıcak.
Olabilir. Bana dokundu.
Aman dikkat. Evet bakalım. Götürelim. Şimdi bunları içeriye götüreceğiz. Çünkü bunlar içeride duracak. Kapı önüne koyalım, sonra içeride düzenleyelim, tamam mı? Buraya koyalım. Evet.
Benimki terlik olduğu için ben kolay giyerim.
Evet, benimkisi ayakkabı. Şimdi sıra bunda.
Ne kadar küçük aşağı.
Evet ama bu da aynı ağırlıkta ortalama bence.
Ha, bu daha hafif.
Hafif mi geldi sana?
Bence hafif. Sana?
Bana biraz daha doğru, hafif biraz daha.
Evet. Bir tane daha kutumuz var.
Eşek arısına bak.
O eşek arısı değil bence, başka bir şey. Osuruk böceği olabilir mesela.
Bak kuşa bak. Bak.
Evet gördüm.
Ne kuşu?
Ama kırlangıç bence.
Ben bunu iki tane oldu.
İki tane mi oldu? Bunu sen tek başına götürebilirsin.
Ama cam var.
Cam var. Cam ben alayım o zaman. Hı. Evet. Şimdi bunu içeride düzenleyelim. İçeriği halledelim bakalım. Bu da çok kısa sürecek bir işimiz. O kadar uzun sürmeyecek. Şunu şuraya koyalım. Evet. Çok iyi yapmışsın ya.
Oldu.
Şimdi şöyle içerisini temizledik. Şöyle vilada da yaptık, kovası da orada. Şimdi Feridun'la dışarıyı halledeceğiz değil mi Feridun?
Hı hı.
Ben de bir ayakkabılarımı giyeyim hemen. Efendim? Bir dakika.
Bu içinde ne var?
Tamir eşyası var. Heh.
Ne diyeceğim bak. Komodini bir bak bakalım.
O aşağıdakini mi?
Ha. Onu değil şuraya işenin yanına koysanız ya da oraya köşe. Böyle işelerinizde. Çekmecesi var ya.
Olur.
İki tane.
Onun üstünü aldıralım ama.
Kesiversinler üstünü.
Aynen, üstünü kesiversinler.
Ha. Söyle orada motorunu tırt yapıversinler.
Şu. Aynen.
Kalsa da bir şey olmaz, sıkıntı yapmaz. Bize çok tırtıklı durar üstü. Onu söylese Aliman alıp gelsin buraya.
Tamam.
Şimdi söyle o komodini de buraya çıkar geldi. İçindekiler boşalttı.
İçinde ne var ki?
İyi olur bu işi takı tukularınızı koysunuz.
Değil mi?
Toparlar.
İyi olur. Hem bunu indirelim aşağıya. Hem de
İnceleyeceğiz.
ay.
İnceleyeceğiz mi diyorum, inceleyeceğiz mi?
Ağır. İndireceğiz.
Tamam.
İndirelim dedim. Yani en azından öyle dedim, varsayıyorum. Alimancığım. Şurada böyle komodin gibi bir şey var. Komodin gibi bir şey var.
Yukarıdaki mi?
Şuradaki. Onu bir içine ne varsa boşaltıp yukarıya taşısak iyi olacak.
Bu kızına iki tane yumurta atmış.
Yapmış mı? Belki 3 tanedir. Günlük 3 tane yapıyor onlar. Heh.
Şurada tavuğu görüyor musun? Kanadı açmış.
Evet. <laughs> Şu. Şu.
Ne yapacaksınız siz şimdi?
Ona eşya koyacağız.
Al gel.
Tabii canım. Hemen götüreyim.
İyi çocuklar varken devrilmez.
Çocuklar varken devrilmezdi ki.
Neden?
O zaman düzenlenmemişti.
Önünde tuğla vardı çünkü.
Ha, tuğlar aldım.
Aynen. Bunu istediler. Bana özel sipariş.
Ne?
Dikkat edin ha, yakın gelme. Allah kayıverir elimle.
Aman kaymasına.
Kaldır gider gidersin aşağı sen de. Ya.
Olmayacak olur.
Burası 46 metre, burası 91, burası da 95, şimdi burası.
Tamam ölç bakalım.
Aa, burası da evet
Ama aynıdır o da.
Halini.
46.
O bir bak.
Hayır, bunu temizleyelim bence.
Bu da bak, bu da 45.
O da aynı. Aynen.
Hayır, burası onlar 46.
Bak bu yatılır yazın. Hem oturulur. O minderler şöyle dayadık mı?
Değil mi?
Güzel olur. Şimdi örtü doldum yazın bak ne güzel olacak bunun üstüne yatmasa.
<laughs> Millet içeriye girmek istemeyecek.
Hı hı. Aynen. Ha, bunun üstüne yatması rahat ama.
43. Burası da 43.
İşte güneşli kaldığından işi yok.
Normal ya.
Aa, burası 44'müş. Alevenge.
Heh.
Burası bekle, burası ve burası aynı değil.
Değil mi? Bir daha ölç bakalım.
Burası 40 bak. Burası 43. Bak buraya. Bak burası da 44.
Evet. Neden öyle olmuş?
Ver ben düşeceğim.
Sen mi silmek istiyorsun? İstiyor musun?
Evet.
Al. Heh.
Burası oldu mu annem bu da gidesi gelmeyecek.
<laughs>
Gölgelik oldu mu?
Daha oranın tadına bakmadılar ya onlar. Ondan. Şu tavan için ayrı bir projemiz var. Tavan diyorum şu.
Ha, ben hiç gidesim gelmeyecek.
Gelirsin sürekli.
Nereye geleceğim sürekli?
Arena artık burada bakarsın. <laughs>
İyi olmadı mı?
Güzel oldu.
Sileceğim.
Tertemiz oldu.
Toplandım.
Ne buraya sileceğim?
Ver bakalım. Orayı da sil. Tamam, sil bakalım. Of. Tamam.
Bak bir hata yaptım işte.
Ne?
Ne oldu?
Neyse bir daha geldiğimizde. Tarıyorum ben bunun üstüne atalım.
Tamam.
Bu küçük döşekleri kaldıralım biz.
Olur.
Bu küçük köşekte o dişe yıkılan.
Şimdi öğle yemeğimizi yedik. Bugün video çok kısa bir video olacak. Çünkü bugün çoğu işimizi hallettik. Çok fazla da bir işimiz yok. Saat öğlen saati oldu, bir yemek yedik. Şimdi ben biraz eve biber toplamaya gideceğim. Yumurtalarımızı kolileyeceğiz ve yavaştan eve gideceğiz. Feridun da civcivlerimizin yanında.
3 tane yumurta var.
3 tane mi? Topla bakalım. Topla bakalım.
Ya uçarsa?
Yusuf babamla Aliman da burayı biraz daha toparladılar. Sergiler gitmiş. Topla bakalım.
Bitti.
Bitti mi? Kapatıyorum.
Bak. Ama bu sefer büyük.
Büyük mü? Nereye koyacağım?
Yukarıda.
Tamam. Hadi götür bakalım.
Oraya bir daha bakalım yumurta düşüyor mu?
Oraya birazdan bakalım. Şimdi biber toplayalım. Sonra tavukları kapatalım. Tamam mı?
Farklı bak.
Aa, tavukları kapatmayacağız. Sadece bir yumurtaya bakarız. Şimdi ben biber toplamaya doğru gidiyorum. Birazdan Feridun da gelir yanıma. Evet, şöyle biberlerimizden toparlıyoruz. Şöyle. Biberlerimizde şöyle ara ara kurumalar oluyor. Neden olduğunu bilmiyoruz. Çok kişi sıcaktan diyor. Aliman baktığında kalsiyum eksikliğinden olduğu yazmış internette. Umarım bir çözüme ulaşacağız. Çünkü daha biberler böyle olgunlaşmadan bazılarının üzerlerinde oluyor. Yani ziyan gitmesini istemeyiz biberlerimizin. Onca emek diktik bunları. O yüzden dolayı ilacını veya çaresi suysa şunlar gibi. Suysa suyunu vermek isteriz. Veya farklı şeyse onu yapmak isteriz. Çünkü o kadar emek diktik. Hiçbir emeğimizin boşuna gitmesini istemeyiz. Şöyle şöyle topluyoruz. Feridun geldi yanıma, bana yardımcı oluyor. Birlikte biber topluyoruz. Şapkasını da almış. Ama kafamıza takıyoruz değil mi? Başına güneş geçmemesi için. Çünkü tam öğle saatlerindeyiz. Şöyle kıl biberlerimizden kopartıyoruz.
Bak bu da olmuş.
Hı hı. Koy bakalım poşete. Bunlardan çok toplamamıza gerek yok.
Bunlar da.
Evet. Azar azar birer ikişer toplayalım. Geçelim çünkü hava çok sıcak. Büyük olanlarından toplayalım.
Daha çok büyümemişler onlar.
Ama yanında güzel. Bak büyümüş.
Evet. Yeter bence bu kadar. Ne dersin?
Tamam. Bak burada da diğerleri var.
Bakayım. Büyük mü?
Evet bak.
Tamam, al bakalım ne kadar büyükmüş. Evet, orta büyük.
Bak burada da var.
Tamam, yeter artık bence. Heh. Hadi gel kümese gidelim.
Kime?
Evet. Ali Manday'ın da bak kümeste. Gördün mü?
Allah'ın kümeste değil. Aa zaten şunlara baktınız mı?
Salatalıklara ben sabah baktım.
Bak daha büyümüşler. Bak.
Büyümüşler mi? Bakayım. Yiyeceksen kopartabilirsin. Tamam.
Ben uzun arıyorum yemek için. Uzun olduğunda da
Uzun yok ki. Ben sabah baktım. Daha küçük küçük var. Bir sürü var ama daha büyümemişler. Ama 2 gün sonra gelirsen belki büyüyebilir.
hoppa atladım oldu.
Hadi gel gidelim. Ah, şapka gitti.
Az önce de öyle oldu.
<laughs> Şapkana sahip çık ya.
Böyle.
Heh.
Bak.
Ya patlıcan atı vereceğim birkaç tane.
Tamam, öyle yapayım. Dün patlıcanların birçoğunu topladık.
Zaten beri
Yine fark etmiş ya. Şunlar falan küçüktü.
bir seyrekledim ya.
Evet. Şundan 2 tane kopartıyorum yeter ya.
Ben okudum. Bak şu olmuş.
Bunu döndürerek kopart. Aynen, onu sen kopart, bunu ben kopartayım. Döndür.
Elime diken battı.
Tabii gidiyorum.
Evet, bu biraz daha dikenli. Benim de elime battı şimdi. Ah. Koparttın mı?
Bak.
Ben kopartamadım ya.
Bak. Bak.
Hı, koparttım ben de. At bakalım poşete.
Diken batmış. Alır mısın? Elime diken bat.
Benim de elime battı. Acıyor bir de ya, değil mi? Feridun.
Bak.
Benim de. Baksana siyah. Çıkarttın mı?
Aldım.
Ben çıkartamadım. Benim de çıktı. Olabilir böyle şeyler bahçede.
Bu nerede?
Bunlar bamya.
Bamya. Bamya olmuş.
Olmuş bak. Bak.
Olmuş. Bamya hangisi?
Şu. Ama kopartmayacağız.
Ha, çok büyük.
Evet. Evet, onları kopartmayacağız ama.
Daha çok olduğunda.
Evet.
Bunlar da karpuz herhalde.
Karpuz evet. Ezmiyoruz.
Bunu yukarıya atarsan ne olur?
Yukarıya atmış olursun.
Hayır patlar mı?
Patlamaz.
Bak baboş. Baboş. Atayım mı?
Hadi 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 atma. Hadi gidelim çabuk. Hayır canım oraya.
Oraya bak şu.
Yavaş. Pat.
Yumurtaları yapanı alıyoruz herhalde.
Yumurta yapan alıyoruz evet. <laughs>
Atayım mı?
Kazlarımızın keyfi yerinde.
Atayım mı bir de?
Aleyna.
Heh.
Bıldırcın koşturdum bak dışarıda.
Dışarıda mı? Niye? Kaçmış mı?
Kaçmış.
Manyak çocuk.
Bir tanesi çıkmış. Şeyde. Orada su bidonunun altı var ya.
Evet.
Kapı. Onun altındaki şeyde, fidanda.
Gölge.
Bir girmiş altına böyle orada duruyor pusmuş. Bir çıktı, fırladı, uçtu, gitti, bir şeyler yaptı. Te aşağıdan koştum geldim. Aldım geldim. <laughs> Bayağı tuttum bir de böyle şey yoruldu, yorulmasa tutamayacağım. Gidiyor. Bir baktım 20-30 metre gitti rahat.
Koşuyor mu?
Uçuyor.
Hani oraya yapmamışlar yumurta.
Uçuyor mu?
Anne onlar şey Sadık amcanın tavukları yapıyor oraya.
Ya yapmamış yok.
Daha iyi başlamamış onlar. Burada da iki tane aldık da onlar bizimkisinden de belki.
2 aldık sonra biz 4 aldık.
Hani dün vardı ya orada.
6 tane aldık.
6 tane olmuş toplam şu an.
Bugün yok orada.
Hı?
Aa bak yemeye başladılar.
Sen patlıcan mı yaptın?
Acımış.
Hı.
Demek kaçak bıldırcını.
Yani bıldırcın kaçmış oldu.
Ya da biz içeriye girdik ya oradan da kaçmış olabilir.
Tamam işte sonuç olarak kaçmış. Şey çok önemli değil ne zaman kaçtı işte. Şu an için kaçmış.
Baksana sıcaktan kanatları açılıyorlar.
Bunu da buradan koyalım da böyle yuva yapsın.
Onun için saman atalım.
Ne oldu be?
Ne bileyim hepsi bir gaza geldi.
Anca yapıyorlar aslında. Elinizi
Serinlikle yapıyorlar ya.
Ha.
Hangisi kaçtı?
Ay, hindi.
bilmiyorum ki hepsi farklı
Yürü.
Suları pis ya.
farklı.
Yürü. Yürü.
Halime suları pis
Yürü lan.
Sular pis değil anne.
olmuş bunları. Ne?
Şey var ya içine toz kaçıyor ya, sen istediğin kadar temizle. İçine 5
He 15 dakika sonra
Şunlardan
dakika sonra toz
oluyor.
olmuyor mu?
kaçacak. İçine de giriyorlar.
Suluk olsan
Yenge.
He?
ondan mı giriyor?
Anne suları var zaten.
Alina yenge.
Normal sulu burada.
He tamam tamam.
Ah.
Bak farklı.
O ekstra olarak hani şey olsun diye.
Tamam anladım. Anladım.
Bu da farklı.
Evet.
Anlamıyorum.
Artık sen tavuk tutma konusunda ustalaştın.
Hayır ben bunu
Külde de işinmişler bu arada.
Ha?
tuttum o
Evet
Külde.
yüzden.
eşlemişler böyle.
Ben bunu tutmuştum o yüzden.
Tutmuş muydun? Seni biliyor yani, alıştı sana.
Aa bak biberim burada.
Biberin orada. <laughs> Tamam bırak artık o biberleri.
Bak bir tanesini yemiş. Ama diğerlerini yememiş.
Yer tabii. Şöyle koyduğumuz küller değişmişler zaten belli oluyor. Şöyle. Ama şurayı çok seviyorlar ya.
Oraya güneşten vurmuyor ya. Bir de oraya hep ıslandığında sulanıyor.
Şurayı. Bak bak.
Orası güzel oluyor.
Bir devriliyor, bir şeyler yapıyor.
Bak.
Evet Feridun, videomuzun sonuna geldik değil mi?
Videomuzu beğenin ve videomuza abone olun. Bay bay.